Merhaba hanımlar, bugün sizinle yine güzel bir videoyla karşınızdayız tabii ki de. İlk önce bunu söyleyeyim de abone olmayı, like atmayı ilk başta unutmayın. Lütfen bana destek olun. Şu an 67 abonedeyim ya. 67. Lütfen 1000 aboneye ihtiyacımız var. Destek olmayı unutmayın lütfen, rica ediyorum. Şimdi tabii ki de içinizden hadi videoya başla diyorsunuz. Kahvelerimiz hazırsa videoya geçelim. Evet, şimdi hanımlar örneğimize başlayalım. Böyle elime şey yapıyorum. Elim siyah olduğu için şuraya biraz pembe oje sürdüm. O siyahlık gözükmesin diye elimi çarpmıştım. Şimdi başlayalım. Buradan tığ batımdan giriyorum. Burada kapatıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bir tane daha zincir atıyorum. Ve şöyle bir şey biraz uzatıp gördüğünüz gibi burada bir örümcek elde ediyorum. 1, 2, 3, 4. tığ batıma giriyorum. Buradan gördüğünüz gibi uzatıyorum. Uzattığım kadar. 1, ikisinden geçip iki kere de çıktım gördüğünüz gibi. Sonra tekrar bir zincir, 2, 3, 4 tane zincir yaptım. Buradaki boşluğa tekrardan giriyorum ve kapatıyorum. Kapattım. Burada bir yuva oluştu. Buraya 6 tane tığ batısı batacağım. Şu şekilde şu aradan giriyorum. Batıyorum. Aradan gir, battım. Aradan girdim, battım. Aradan girdim, battım. Şu şekilde son bir tane yaptıktan sonra aynı yere tekrar girip burada kapatıyorum. Kapattık gördüğünüz gibi. Tekrar bir zincir atıyorum. İlmeğimi uzatıp bir tane örümcek yapıyorum. 2, 3, 4'e giriyorum ve ilmeğimi uzatıp bir kere aradan çıkıp bir kere daha çıktıktan sonra gördüğünüz gibi iki kere oldu. İki kere oldu. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyorum. Aramdaki boşluğa girip gördüğünüz gibi kapattım yuvamı. Buraya tekrardan 6 tane zincir kapatıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6 tane yaptık. Sonuncusunu da aynı yere batıp kapatıyorum. Şu şekilde. Yani toplam 7 tane. Bu şekilde devam ediyoruz. Son bir tane daha yapıp göstereyim. Tekrar ilmeğimi uzattım. Bu şekilde bir örümcek oluşturdum. İster 4 tane ister 3 tane bu arayı yapabilirsiniz. Ben 3 tane de yapayım. 3 tane arada bıraktım. Şu şekilde uzattım ilmeğimi. 1, 2 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Bu gördüğünüz gibi aradan girip zincirimi kapattım. Bu şekilde. Ve buraya 6 tane zincir kapatıyorum tekrardan. Kapatıyorum. Bu şekilde. Evet. Sonuncusunu da yapalım. Ve en sonunda yedincisinde şuradaki tekrar aynı yere batıp çıkartıyorum. Şu şekilde göstereyim. Bir dakika. Şöyle devam ediyor. Bu şekilde. Bu şekilde bütün yazmayı komple bitiriyorsunuz. Hiçbir şekilde burada koparma koparma yok. Şimdi geçelim üst tarafını yapmaya. Şimdi örneğimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde alt sıralar yapıldı. Buradan gördüğünüz gibi 4 tane zincir alıp yuva yaptığımız yer var ya, oradan giriyorum. Burada yazmamı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kapattım. 1, 2 2 tane zincir atıp bir kere gördüğünüz gibi tığıma doladım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Başka bir örneği yapmaya çalışıyorum. Çok pardon. 2 zincir yaptım. 3, 4, 5, 6, 7. Başka bir örnek aklıma geldi. Kusura bakmayın. 7 tane zincir yaptım. Bir dakika. 7 zincir yaptım. Şimdi buraya fıstığımı dolduruyorum. Çok güzel kalp şeklinde bir oya yapacağız. Çok güzel olacak. Benim aklım gitti yine. Şu şekilde fıstığımızı dolduruyoruz. Buraya istediğiniz her örneği yapabilirsiniz. Bu alt kısmına her örnek yakışıyor bence. Üstüne yaptığınız her örnek yakışıyor bence. Böyle fıstığımı yaptım bu şekilde.
Çıktım. Tekrar o yuvama giriş yapıyorum. Bu şekilde ve kapatıyorum. Kapattım. Gördüğünüz gibi fıstığımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir yapıyorum. 9, 10, 11 zincir yaptım. Gördüğünüz gibi. Döndürüyorum yazmamı. Bu 4 tane yaptığım zincirin arasından tekrardan geçiyorum yuvamdan. Bir dakika. İp doladı elime. Şimdi 11 zincirimi kapattım ve tekrar döndürüyorum ve bir zincir attım. Tekrar o 11 zincirin arasından gördüğünüz gibi şimdi 1 2 zincir yaptık. Burada yaptığımız 11 taneli yuvaya bu ikinci zincirimi battım. 1 2 zincir, tekrar oraya battım. Bu araya 1 2 zincir, tekrar araya batıyorum. Gördüğünüz gibi 1 2 zincir, tekrar araya battım. Çıktım gördüğünüz gibi bu şekilde toparlayabiliyorsunuz örneği şu şekilde gördüğünüz gibi. 1 2 zincir, tekrar buraya batıp çıktım. Görüyorsunuz bu şekilde devam ediyoruz. 1 2 zincir yapıp tekrar buraya battık 8. de ve şimdi buradaki tam fıstığımın ortasına battım ve çıktım. Kapattım gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Şimdi 1 2 zincir yapıp şu geri kalan zincirimin arasından girdim. Kapattım. 1 2 zincir, tekrar o araya giriyorum, kapattım. Tekrar 2 zincir, tekrar zincirimin arasından girdim. Bir dakika, yanlış. Bu arada dikkat edin, fıstığınıza batabilirsiniz. Örneğiniz tam olarak çıkmaz. 2 zincirimizi yapmıştık. Tekrar girdik, çıktık. 2 dakika. Zincir daraldıkça kapanıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. 1 2 zincir, tekrar kapattık. Tekrar 1 2 zincir, araya girdim ve kapattım. Son olarak da buradaki yuvama giriş yapıp kapatıyorum ve buradan da ipimi koparıyorum. Bu şekilde göstereyim size.
Böyle çiçek desenli. Ben bunu kalbe <laughs> benzetiyorum ara sıra. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle bir örnek. Araya aslında şu zinciri atmamızın nedeni sürekli buranın buradan ayrılmamasını sağlıyor. Bu örnekte bu çok önemli. Çünkü bazı yazmalarda gerçekten bu aradaki zinciri, yani fıstığa batmadan yaptığımız zaman sürekli buradaki açılıyor ve örnek kayboluyor. İlerleyen zamanlarda kullana kullana. Şimdi diğer rengimize geçelim. Şu şekilde diğer rengimi aldım. Bir dakika. Diğer rengimi aldım. Elime doluyorum. Evet. Şu şekilde dola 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 dola. Ben elime çok ipi dolarım. Çünkü sevmiyorum ipim bittikçe böyle elime ipi sarmayı. Tamam. Şimdi aldık. Tekrardan buradan bağladık. Şimdi ben böyle bir arasına boşluk koymayı seviyorum. Çünkü çok dip dibe olduğu zaman güzel durmuyor arkadaşlar. Şu şekilde aldım. Tekrardan gördüğünüz gibi battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 zincir yaptım. Ve bu şekilde zincirimin altından geçerek bağlayıp fıstığımı oluşturuyorum. Bu şekilde fıstığımız oluşmaya devam ediyor. Fıstık yapmak aslında alıştıkça kolay geliyor tabi ama çok yorucu, gerçekten çok yorucu fıstığı yapmak. Şu şekilde alıp çıkıyoruz ve 4 tane zincirimizin olduğu yuvadan girip kapattık. Gördüğünüz gibi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11. Hani zinciri gevşek yapanlar 10 da yapabilir. Zinciri çok dar yapanlar nasıl söylesem onlar da 8 yapabilir. Bazılarınınki çok gevşek oluyor, bazılarınınki çok dar oluyor. Onu siz ayarlayabilirsiniz. Hani fıstığınız nasıl görünmesini istiyorsanız öyle yaparsınız. Şimdi zincirimi alıyorum. Arkasına çevirdim ve yuvama batıp buradan, yok bugün niye yapamıyor ya, ben bu gerçekten bu kameranın karşısına geçince yazma yapamıyorum. Neyse bu 11 zincirimizi kapattık ve döndürüyoruz. Şimdi 1 2 zincir attım.
11 tane yuvamın olduğu zincire giriyorum. 2 zincir at, yap. 2 zincir yap, at. 2 zincir yap, at. Mesela diyelim buraya 8 tane mi doldurdunuz? Karşı tarafa da 8 tane doldurmanız gerekiyor. Yoksa yazmanız gerçekten kötü durabilir. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Şöyle yaptık. Şu şekilde yapıyorum. Hoppala. Tamam. Şimdi ortasına, tam ortasına batın arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle doldurayım. Ortasına battım ve kapattım. 1 2 zincir tekrar doldurmaya devam ediyorum. Bu şekilde. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah. Tekrardan böyle zincirlerimi yapıyorum. 2 zincir al at. Aynı işlemi devam ettiriyorsunuz yani. Bu şekilde. Bakın bir dakika. Allah'ım. Niye böyle oluyor? Tekrardan 2 zincirimi attım. Kapattım. Ve şimdi yeşil yuvamın içine giriyorum. Ve buradan da kapattım. Kopardım. Bu şöyle yapayım. Şu şekilde bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Tabii bunun daha ütülenme aşaması var. Bir tane daha mavi yapalım. Ben diğer mavimi de yapıp geleyim. Videoyu çok uzattım yine her zamanki gibi. Arkadaşlar örneğimiz bu şekilde oldu. Şu şekilde göstereyim size. Bence gayet güzel oldu. Ütülenmediği halde bile böyle tatlı duruyorsa ütülendiğinde siz düşünün artık. Şu şekilde lütfen like atmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Lütfen 1000 aboneye ihtiyacımız var. Lütfen görüşürüz. Allah'a emanet olun. Allah çoluğunuza çocuğunuza başlasın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.